Sizleri de zaten aile hekimliklerinden arkadaşlar haberdar ettiler. Araçlarımızı da buraya getirdik. Taramalarınızı yapacağız. Tekrar geri götüreceğiz. Hani hazır böyle bir faaliyet varken, böyle bir e, varken konu komşularınıza mutlaka söyleyin. Onlar da gelsinler taramaya, oldu mu? E, meme kanseri ayı sebebiyle e, tarama programlarımızı, meme kanseri tarama programlarımızı hızlandırdık. Ve bütün yıl boyunca zaten yaptığımız hizmetlerin Ekim ayı boyunca e, daha da güncelleşmesini ve hızlanmasını istiyoruz. Bu sebepten dolayı da meme kanseri e, taramalarını hatırlatmak ve tarama standartlarını tekrar e, hastalarımıza, vatandaşlarımıza bilinçlendirmek amacıyla eğitim faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Bununla birlikte ilçelerimizden taşımalı olarak tarama gruplarımızı, bayanlarımızı getiriyoruz. kırk altmış dokuz yaş aralığındaki bayanlarımıza ücretsiz meme kanseri taraması yapıyoruz KETEM'lerde. Ee, sadece mamografi çekmiyoruz tabii gelen hastalarımıza. Aynı zamanda eğitimler veriyoruz. Kendi kendine meme muayenesini anlatıyoruz. Ve yakınlarına da bunları anlatmalarını rica ediyoruz ki gelen her tarama için gelen her hastamız başkalarına da yönlendirsin diye. Çünkü böyle çoğalan bir zincir. O yüzden de bunu önemsiyoruz. Ekim ayı dolayısıyla da bu tür bilinçlendirmelerin yapılması çok önemli. Gerçekten Ekim ayında tarım programlarımız çok hızlanıyor. Bir hatırlatma oluyor. Belki fırsat bulup gelemeyen, tarama için gelemeyen hastalarımız bu vesileyle taramalarını hatırlamış oluyorlar. O yüzden çok önemsiyoruz. Meme kanseri kırk altmış dokuz yaş aralığında mamografi çekimiyle taranabiliyor, ancak yirmi yaşından sonra da kendi kendine meme muayenesi yaparak vücutlarında herhangi bir değişiklik olduğunda e, mutlaka bir genel cerrahi uzmanına başvurarak orada da hastanede tetkiklerini yaptırabilirler. Biz sadece KETEM'lerde kırk altmış dokuz yaş grubu e, aralığına bakabiliyoruz ama hastanelerimizde e, her yaş grubuna e, meme muayenesi, mamografi ve ultrasonla e, meme kanseri tanısı için e, tetkikler yapılmaktadır. E, meme kanserinden korunmak için yine tüm kanserlerde olduğu gibi beslenmemize, e, doğal beslenmeye dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle paketli gıdalardan kaçınılması, kilo kontrolüne dikkat edilmesi, sigara ve alkolden mutlaka uzak durulması ve fiziki egzersiz yapmak meme kanserinden korunmak açısından da son derece önemli.